Böyle küçük bir kaza atlattınız Abi herhalde. Abi teşekkür ederim. Ya ben anlamadım ne oldu. Ben işte ya tıraşımı yapıyordum burada. Şimdi tıraş ediyordum, bu tarafa geçtim. Hani yapıyorum böyle. Hani Zaten ilk seneden beri sağlam burada. Bir şey olmadı. Tam hani artık herhalde çürümeye başlamış. Bir baktım güpteyin yere. Ben anlamadım. Ondan sonra ayağım ayağıma geldi işte. Öyle bir ufak bir... Hem güldük, eğlendik. Yani ben öyle çok... Canım yanmadı zaten. Öyle sadece. Herhangi bir yaralama bir şey oldu mu? Hayır hayır. Hiçbir şey olmadı değil mi? Hayır Ayağının dibine mi düşüyor tam hayır, olarak? Ayağının dibine düştü. Yani topuma düştü buraya. Hı -hı. Topuma düştü. Düşüşü bildik. Ben zaten anlamadım ne olduğunu. İlk baş hissetmedim ben. Bir Hı -hı. baktım. İliye baktım. O, ne oluyor falan filan derken. Öyle. Ne zannettin yani ee, ben o anda neler hissettin? ne oluyor dedim yani. Bir şey zannetmedim. Bir şey göremedim. Ondan sonra yere bir baktım. Baktım bu. Aynen yere bakınca anladım. Geçmiş olsun tekrardan. Şey Teşekkür ederim. Sağ